Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation oynayacağız. Ama farklı bu sefer normalde benim kanalım bisiklet kanalı ama bu sefer PlayStation oynayayım dedim. Birazcık farklı bir şey yapayım dedim. Çünkü şu an hava sıcak ve aşağı inemem. Birazdan sonra da kursum var. Kursa gideceğim. Güzel arkadaşlar, bu şekilde. Ekran paylaşamayacağım. Bu arada PlayStation'ım PS4. PS5 olsaydı galiba ekran paylaşabilirdim. Dur. Olmuş mu? Olmuş. Tamam o zaman. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben bir tane şey var. Görev var. Şu an ben 4. bölümdeyim. Yani chapter 4. Şimdi buraya gideceğim. Deneyeceğiz arkadaşlar. İlk başta bu benim arabamın leveli 100, 193 şurada yukarıda köşede Rice yazıyor. Orada levelim yazıyor arkadaşlar. Şurada yukarıda yapamıyorum da. Şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Buraya oturayım, sesim daha iyi gelsin. Şimdi oraya gideceğiz. İlk başta arabamızın ne kadar, yani leveli yetiyor mu yetmiyor mu diye bakacağız. Yetmiyorsa daha çok para toplayıp yine deneyeceğiz. Olmazsa da bir sonraki videoda yaparız. Şimdi hemen gidelim. Bu arada hemen arabamı göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Bence güzel araba yapmışım. Ya, o kadar iyi araba modifiye edemediğim için birazcık kötü yapmış olabilirim. Ama şimdi boş verin. Arabanın hızı yeterli. Allah. Heh, geldik. Şimdi bakalım arabamızın hızı, leveli yeterli mi?
This guy says he's gonna save us all. What if
Bu arada bu Rice yarışı.
Treat heroes.
Damn, Gaia, what happened to you?
Hadi be.
Nice.
Aha. Yetişeceğim. Hadi. Aa. Az kaldı. Ya yine de döndürücü oldum. Hadi. Lan drift atamıyorum. Turbo. Sen var ya sen.
Sorry, I had to.
Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur. Hadi be. Üçüncüyüm. İnşallah üçüncüyü kabul ederler. Hayır. Olmadı. Yine geçti beni şu. Diğer Porsche. Bir sürü Porsche varmış. Hadi. Gelmek üzereyim. Yetiştim. Lan araba dönmüyor doğru düzgün. Dibimde dibimde. Galiba arabanın leveli yetmiyor. Hadi. Çok yavaş. Ya sürekli benim arabalarım yarışlarda daha yavaş oluyor. Normal sürünce fişek oluyor. Galiba yollar bayağı kıvrık olduğu için olabilir mi? Olabilir aslında. Arabanın levelini nasıl arttırabilirim ki? En azından üçüncüyüm hala. O da geride kaldı. Bakın. Ha, orada. O sürekli beni geçen. Hayır.
Ah, gotta make up that time.
Geliyor, geliyor. Haritada gözüküyor. Hadi. Hayır, yetişti. Lan.
Come on.
Geçti beni ya. Galiba yetmiyor. Araba da çok yavaş onun için. Diğer arabalar için. Yoksa ben mi kötü sürüyorum anlamadım yani.
Not feeling it today.
Doğru biliyorum. Hadi. Yetişeceğim. Yok galiba. Bayağı önde. Bakın. Yok. Olmadı. Diğerleri hepsi kazanmış lan. Yok, olmadı galiba. Aha, yetiştim. Ama olmadı.
It's the first time this happened, I swear.
Yok, yetmiyor. Leverim. En azından iyi para verdiler ya. Olmadı. Çıktım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birazcık kötü oldu. O zaman hemen tam araba hızlandırıcı şeyine gidiyorum. Nerede o? Dur. Değiştireyim şunları. Ha. Hemen şuraya gidip geliyorum arkadaşlar. Şöyle durdurayım. Arkadaşlar geldim. Hemen şöyle gireyim. Kısa giriş olmasa da olsa en azından girdik. Bakalım. Paramız ne kadar yetiyor? O kadar yetmiyormuş. Arkadaşlar o zaman daha fazla arabayı hızlandırabilmek için hemen para toplayıp geliyorum. Şöyle bir 200 bin falan toplayayım. Sonra gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaştık. Şimdi hemen gidiyorum. Şuradan geçeceğim. Allah. Joystick'imin şarjı bitti. Hemen şarjı getirip geleceğim. Arkadaşlar şarja koyabildim. Hemen şurada. O arabam da pislenmiş. Tamam, hemen başlayalım o zaman. Arkadaşlar ilk turu sizinle paylaşmak istiyorum. Sonra diğer turları da video dışı yapacağım. Ya videoyu durdurup oynayacağım. Bu arada bu görev bayağı para veriyor. Yani 30-20 bin falan veriyor. Aa, drift yapmam lazım. Tamam, güzel. Olmadı.
Yaptım. Tamam, tamam. Tamam. Hemen hadi. Sefer olacak lan. Evet. Sürekli drift atmaya çalıştığım için şurada yanda 400 falan drift skoru yapmam lazım. Nasıl lan? Ya! Gitti galiba, bu sefer yapamayacağım. Hadi. Ya bu sefer niye bu kadar kötü oynuyorum? Arkadaşlar normalde çok daha iyi oynuyorum ben ya. Ama sürekli video çekince daha kötü. Ya bisiklet sürüyorum daha kötü. Ya da daha kötü PS oynuyorum. Video çekerken niye böyle oluyor ya? Hadi. Olmadı. Arkadaşlar şurada hız göstergenin üstünde bir tane görev var. Onu tamamlamam lazım.
I'm the greatest.
Drift falan onu tamamlamam lazım ama olmadı. Ya ne oluyor lan? Niye şarj olmuyor? Arka planda oyun bayağı devam ediyor. Ne kadar para vermiş ya? Göremedim. Ha, bayağı para vermiş aslında. Arkadaşlar bu arada bu arabayı ben yaptım. Oyun rastgele araba verdi, bu şekilde yapmıştım ben. Ya benim arabalarımdan. Bence güzel yapmışım. Birazcık o BMW yarış arabaları var ya. Onlara benzetmeye çalıştım. Ya, o kadar da benzemedi aslında. O zaman ben hemen daha fazla para toplayıp geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi şöyle 151 bin topladım. Yani 152 falan. Şimdi arkadaşlar hemen arabamı değiştirip o diğer Rice arabamı alıp şey yapacağım. Belki bir tane daha Porsche'm var. Aslında o daha iyi. 911 GT4'tü galiba. Ya da sadece GT4. Onu belki alırım. Belki onun levelini daha çok arttırırım. Yani hangisinin leveli daha fazlaysa onun levelini daha fazla arttıracağım. O zaman hemen ben garaja gidip arabamı seçip o şey araba hızı level arttırma, hızını arttırma şeyi tamir yerine gidiyorum işte. Onun adını unuttum. Oraya gidip hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi az önce sadece video kaydını durdurdum. Sadece videoya baktım. Şimdi hemen oynamaya başlayacağım. O zaman hemen başlayalım. Şimdi şarj oluyor. Tamam. Arkadaşlar o zaman ben hemen o araba hızlandırıcı yerine gidip geliyorum. Arkadaşlar geldik. Sürekli şu şarj sadece yerinden hareket etti diye şarj olmuyor diyor. O diğer sürekli kullandığım şarj aletini bulamıyorum. O yüzden başka bir tanesini kullandım. Şimdi hemen bakalım. Tamam. Arabamızı bayağı hızlandırabiliriz. Ha, o diğer arabayı almayı unuttum. Allah. Arkadaşlar videoyu birazcık fazla uzattım. O yüzden arkadaşlar hemen videomuzun sonuna geliyorum. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Olmayı diyecektim. Arkadaşlar kaç like olsun? 15 like'da birazcık az. 15 like'da bunun devamı gelecek. Gelmezse devamını yapacağım işte. O zaman arkadaşlar kendinize çok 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 iyi, çok iyi bakın. Görüşürüz.